iki bin yirmi dört yılının artık son dolunayını konuşacağımız videoya hepiniz hoş geldiniz. İkizler Burcu'ndaki bu dolunay Aralık ayının başından beri ilgilendiğimiz konularla alakalı bazı sonuçlanmalar, tamamlanmalar getirebilir. Şimdi dolunayı anlatmaya başlamadan önce benimle ilk defa karşılaştıysanız ben Fulya, bu kanalda size zamanın kalitesinin nasıl olduğunu aktarıyorum. Videolardan önceden haberdar olmak isterseniz kanalı takip edip bildirimlerinizi açabilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçeceğim. Bakalım bu dolunay bizlere neler getirebilir? on beş Aralık Pazar günü saat on iki sıfır birde İkizler Burcu'nun yirmi üçüncü derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Önce İkizler Burcu aslında neyi anlatıyor? Bundan biraz bahsedelim. Buna birazcık bakalım. Şimdi İkizler Burcu normalde iletişimi, yolculukları, seyahatleri, anlaşmaları, zihinsel fonksiyonlarımızı, yakınlarımızla olan ilişkilerimizi ya da haberleşme gibi konuları anlatır. Ulaşımı ifade eder. Demek ki birçoğumuz bu dolunay sırasında çok fazla telefon trafiğinde, yollarda, bilgi akışında olacak demektir. Fakat şimdi İkizler Burcu'nun yöneticisi Merkür artık retrodan çıkmak üzere durağan konumda olacağı için şimdi bunun birkaç tane de anlamı olacak. Öncelikle son iki haftadır yeni olan gündemlerinizi şöyle bir düşünün. Zihninizde neler vardı, gündeminizde neler vardı? Bunlarla alakalı artık bir şeylerin tamamlandığı, sonuçlandığı ve bittiği bir dönemi anlatıyor olacak. Bu Merkür durağan konumu ilerlemek için bir Merkür durağan konumu olduğu için artık tıkalı kalan her neyse hallolacak, tamamlanacak ya da sonuçlanacak da demektir aslında. Bu sizin çok uzun zamandır uğraştığınız herhangi bir şey de olabilir. Ya da dediğim gibi Aralık ayı içerisinde, yani ilk iki haftalık süreç içerisinden bahsediyorum. Herhangi bir gündeminizle ilgili de bir konunun artık çözümlenmesi ve o konuya yoğunlaşılması gibi gündemleri yaratabilir. Bu dolunayın Neptün'den tabii ki sert bir etkileşimi olacak. Bu da bizim zihnimizi çok karıştırabilir. Yanlış şeyleri tercih etme potansiyelimizi yükseltir. Algımız kaybolabilir. Biraz önümüzü görmekte de zorlanabiliriz. Bu birkaç gün içerisinde tabii ki geçebilir. Yolculuklarda da hani iletişimde de çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Dolunayın olduğu haftada özellikle. Çünkü kimden ne duyuyorsanız aslında artık yanlış anlaşmaların çok yoğun olabileceğini, hatta kendi düşüncelerimizin bile bizi yanıltabileceği bir dönem. Medya, basın, yayıncılık, haberciler, haber kanalları ya da sosyal mecralarda, buralarda duyacaklarımız ya da göreceklerimiz yine bizi çok yanıltabilir. O yüzden bir bilgiyi alıyorsanız, eğer bir şey öğreniyorsanız onun doğruluğunu lütfen teyit ettirin ya da teyit edin.
Dolayısıyla aldanmalar, dolandırıcılıklar, yanlış maillerin yanlış yere gitmesi, yanlış kişileri aramak, yanlış şeylerin söylenmesi, yanlış anlaşmaların, zihin bulanıklığının çok olabileceği bir haftadan geçeceğiz. O yüzden dolunay sonrasında bir şeylere karar vermek aslında çok daha sağlıklı diyebilirim. Şimdi burada tabii ki Ay ile Jüpiter kavuşumda, yani birbirine çok yakın konumda olacak. Elbette şanslı olacağımız, şansı da göreceğimiz bir gökyüzünden geçeceğiz. Fakat bu yolculuklarda, seyahatlerde bir sıkıntıyı da önümüze getirebilir. Hatta bunu büyütebilir de. Ya da çok uzun zamandır belki çıkmak istediğiniz bir yolculukla alakalı, işte pasaport işlemleriniz, vize işlemleriniz, oturumla alakalı ya da seyahat planlamalarınızla ilgili belki netleşmeleri de getirebilir. Ben bu dolunayda birçok kişinin yer değiştireceğini, taşınacağını, hatta yurt dışına gidenlerin de fazla olacağını düşünüyorum. Yurt dışı bağlantılı işlerin de çok olabileceği, dediğim gibi yer değişimlerini de görebileceğimizi düşünüyorum. Bir de Mars retro Venüs'le de karşılıklı olacaklar. Venüs de tabii Plüto'yla yan yana. Merkür'ün de durağan olduğunu düşünürsek e, tabii ki eski aşklar ya da eski aşklara, ilişkilere takılı kalmamız. Fakat takılı kalsak da e, bunlarla alakalı bir çözümlenme yine yaşanabilir. Zaten İkizler Burcu'nda bir dolunay olduğu için iletişim çok fazla olacaktır. Yani sosyal medya, işte telefonlaşmalar, hani bir şekilde haber almalar bu dönem çok yoğun olabilir diye düşünüyorum. Takılı kaldığımız böyle herhangi bir problem, sorun varsa da bunların gerçekten çözümlendiğine emin olalım. Kadersel anlamda eskilerden birileriyle bir araya geliyorsak bile kendimizi bulmamız da, kendimizi yeniden keşfetmemiz de çok etkili olacak insanlar bunlar olabilirler. Bu Merkür Retro tabii ki ileriye dönük, yani aslında problematikten ziyade daha çok böyle tamam artık ben bu konunun çözümlenmesini, hallolmasını istiyorum ve bunun üzerine yoğunlaşacağım demektir. Yani ileriye dönük iyileşmelerin olabileceği de bir dolunay aslında. Yine de Merkür durağan, dolunay günündeyiz. Mars Retro. Tüm bunlara baktığımızda bir de Neptün etkisi de var. Duygularımıza kapılıp acil bir karar almayalım derim bu dolunay zamanında. Özellikle o dolunaya yaklaşan birkaç günde. Birçoğumuz Aralık ayının başında aldığı kararlar ya da işte duygularla alakalı Aralık sonundaki kararlar arasında fark olduğunu zaten gözlemleyebilir. Ülke haritamıza baktığımızda da bir önceki yeni ay, yani Yay burcundaki yeni ay zamanı aslında sağlık konuları, sağlık çalışanları, sağlık emekçiler, işçiler bunlarla ilgili zaten gündem yaratmıştı. Şimdi bunlarla alakalı artık tıkanan noktaların bir şekilde çözümlenebileceğini, sanki böyle gizli saklı kalmış bazı haberlerin ya da yalan yanlış da yayılabileceğini, hatta böyle hükümetin halkı yanıltıcı bazı bilgiler verebileceğini, halkın sağlığının, sağlık konularının hastane, hapishanelerle ilgili, gazetecilerle ilgili bazı gündemlerin yoğunlaşabileceği bir sürece girebiliriz. Sağlık konuları çok gündemde, hani hastalık yayılabilir belki. Mars da hani retroda olduğu için bağışıklığımız çok güçlü olmayabilir bu süreçte. Sağlık sektöründe bir konu durma noktasına gelmiş olsa da bunun artık çözümlenmesi gerektiğini gözümüze sokan bir konumda olacaklar. Fakat hani Burada sanki hükümetin alacağı bir karar e, yanıltıcı ya da geçiştirici, aldatıcı da bizlere gelebilir. Bir haber yanlış yayılabilir. Halkın bilmediği ya da halktan saklanan bazı konuların yine burada gün yüzüne çıkabileceğini de gösterebilir. Bu dolunayla her ne haber yayılıyorsa galyana gelmemek gerekir. Çünkü halk, toplum bir konuda, özellikle finansal konularda da olabilir bu konu. E, durup durup patlayabiliriz. Bu etkiler ay sonuna kadar devam edecek. Ülkenin yöneticileri, yönetici konumundaki kişiler, patronlar, yüksek mevkideki insanlar açısından da çok stresli bir zamana işaret ediyor. Hava olarak da böyle daha çok sisli, puslu, yağmurlu, denizle bağlantılı bazı olayları, gündemleri getirebilir. Sisten dolayı kazaları da tabii ki beraberinde getirebilecek bir dolunay. Yollarda lütfen çok dikkatli olun. Çünkü hani dalgınlıklar verebilir. Neptün etkisinden dolayı söylüyorum bunu. Özellikle yolculuklarda, hani uçak yolculukları da olabilir. Uzak yerlere ya da kısa mesafeli herhangi bir yere gidiyorsanız da çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki hem Mars retro olduğu için hem de Neptün etkisi bu dolunayda olduğu için biraz kendimizde de halsizlik, yorgunluk, hani bir şeylerden vazgeçme, isteksizlik yaratabilir. Dolunay on beş Aralık'ta zirve noktasında olacak ama bir hafta öncesinde bence çok daha önemli etkiler almaya başlıyoruz. Tamamlanması ve sonuçlanması açısından önemli bir dolunay olacak Aralık ayı için. Şimdi bir de bu dolunayın beklediğimiz bir konuda böyle istediğimiz bir şeyin hayal kırıklığıyla da sonuçlanabilir. Yani bir konu hayal kırıklığı getirebilir demek istediğim. Bir kişi, bir durum bizim beklentimizi tabii ki karşılamayabilir bu hafta. Kimseden bir beklentimiz olmazsa hayal kırıklığına da zaten uğramayız. Hani bu dönem belki birilerine karşı yüksek beklentilerde olmamak daha faydalı olabilir. Neptün etkisinden dolayı da hani o onu dedi, bu bunu dedi, yok şu şunun hakkında şöyle söyledi gibi çok fazla lafın dönebileceği İkizler Burcu'nda da bir dolunay olduğu için kafa karıştırıcı insanların çevrenizde olabileceği, söylemleriniz işte kulağınıza gelebilir. Ee, belki de siz söyleyebilirsiniz bir şeyler. Bunlar da ortaya çıkabilir. O yüzden bu dönem hani bir şeyin gerçek tarafını öğrenmek çok daha önemli olacak. Dikkat edilmesi gereken bir noktada aslında bu. Evet, şimdi bakalım yükselen burçlarınıza göre bu dolunayın etkileri nasıl olacak? Tabii ki bunlar çok genel etkilerdir. Ona göre bunları dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bana hep soruyorsunuz işte yükselen burcumuza göre mi, güneş burcumuza göre mi dinleyelim? Öngörüler her zaman yükselen burca göre yapılır. Fakat sizler güneş burcunuzda dinleyip ikisini harmanlayabilirsiniz tabii ki. Fakat önceliğiniz her zaman dediğim gibi yükselen burcunuz olsun. O zaman hazırsak koçlarla başlayalım. Koç ve yükselen koçlar on beş Aralık'taki dolunay sizlerin üçüncü evinde meydana geliyor. Şimdi üçüncü ev aslında daha çok zaten İkizler Burcu Dolunayda yolculukları, seyahatleri, eğitimleri anlatıyor. Demek ki bunlarla bağlantılı birçoğunuz bir yolculuğa çıkabilir, bir eğitimini sonlandırabilir, uzun zamandır araştırdığı, istediği bir eğitime belki kayıt yaptırma şansı da elde edebilir. Yurt dışı bağlantılı eğer böyle hani işte akademik işleriniz vardır vesaire, kafanıza taktığınız bir konuyu bu dönemde halledebilirsiniz. Belki son iki haftadır böyle çıktığınız bir seyahatten işte geri dönüyor da olabilirsiniz. Bu geri dönüşü de anlatabilir. Bir teziniz varsa bunun teslimini de ifade edebilir. Artık böyle hani kafaya taktığınız noktaları o tezle alakalı ya da teslim ödeviniz vardır. Belki bunlarla alakalı bir şeyler kafa karıştırabilir ama tamamlayabilirsiniz de. O yüzden önünüzü göremediğiniz noktalarda çok böyle hani acele karar vermemeniz daha iyi olabilir. Belki bazı sırlar öğrenebilirsiniz bu süreçte. Kendi iç dünyanızda da kaygılarınızın, korkularınızın sizi fazlaca yanılttığını görebilirsiniz. Birçoğunuz bu dolunayın etkili olduğu günlerde yani bir hafta öncesinde ya da bir hafta sonrasında da tabii ki bir yolculuğa yine kısa mesafeli belki çıkabilir. Zihinsel olarak da bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Sadece fiziksel değil. Bu sayede bazı şeyleri daha da netleştirebilir ve fark edebilirsiniz. Kendi düşüncelerinizde sizi aslında bir anlamda yanıltabilir ya da duyduğunuz böyle yakın çevrenizden aldığınız herhangi bir haberde de yanıltıcılık etkisi olabilir. Keyifli bir dolunay olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Boğa ve yükselen boğalar on beş Aralık'taki bu dolunay sizlerin ikinci evinde meydana gelecek. Şimdi boğalar, sizin için aslında maddi konular bu dönem daha fazla ön plana çıkıyor demektir. Para giriş çıkışları, hesaplamalar, bazı ödemeler, bazı belirsiz maddi konuların bu dönemde belli olma olasılığı tabii ki yüksek. Belki bir kredinin bitmesi, belki bir borcunuzun işte ödemeniz gereken kısmı ya da sizden bir paranın çıkması. Aralık ayı boyunca da zaten ilgilendiğiniz bir yere yatırım yapmak, belki burada hani banka, vergi, sigorta, algı işlemleriniz olabilir. Daha çok finansal konularda bu dolunay sizi ilgilendiriyor olacak. Ancak kariyerden kazançlarınızın da aslında ne yöne gittiğini bu dolunayla beraber belki anlayabilirsiniz. Nereye ne kadar ödeme yapacaksınız? Hani bu ara belki birazcık hesaplarınız karışabilir. O yüzden hesabınızı, kitabınızı iyi yapmanızı öneriyorum. Tabii ki burada Jüpiter etkisi çok böyle abartılı harcamalar yapmanıza da sebep olabilir. Alışverişlerinize, özellikle de sosyal çevrenizle olan alışverişlerinize maddi konularla ilgili belki e, biraz daha hani özenmeniz gerekebilir. Bir arkadaşınız da sizi bir konuda, belki maddi konuda yanıltabilir. Keyifli bir dolunay olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. İkizler ve yükselen ikizler, on beş Aralık'ta yaşayacağımız dolunay sizler için çok önemli olacak. Çünkü yükselen evinizde, yani birinci evinizde meydana gelecek sizin dolunayınız. Birçoğunuz hareketli olduğu bir dönemden geçiyor olacak. Yolculuklar yapabilirsiniz, seyahatlere çıkabilirsiniz. Yurt içinde ya da yurt dışında fark etmez. Zaten bu iki etki de dolunayda var.
Daha önce gittiğiniz bir yere de belki ziyaret edebilirsiniz. Daha önceden gittiğiniz bir e, ülkeye de gidebilirsiniz. Ancak esas burada ikili her türlü ilişkinizde aslında kafanıza taktığınız bir kişi, kafanıza taktığınız bir durumun artık netleşmesi, önünüzü görmeniz söz konusu olacaktır. Burada aslında siz bir karar veriyor olabilirsiniz. İkili her türlü ilişkinizde de böyle hani sizi yanıltan belki e, düşüncelere kapılabilirsiniz. Yalan yanlış bazı haberler de duyabilirsiniz. O yüzden hani birebir ilişkilerinizde gerçek neyse onu kabul edin ve sorgulamadan da bir şeylere hemen yorum yapmayın ya da doğru kabul etmeyin derim. Bu dönem tabii ki böyle dış görüntünüzde belki ya da belki fikirlerinizde bazı değişimler olmaya başlayabilir. Biraz bu dolunayın etkisi geçtikten sonra yenilikler yapmak, ilişkilerde karar vermek daha doğru olabilir sizler için. Özellikle böyle geçmişten bir kişiyi çok fazla kafanıza takabilirsiniz ya da takmış da olabilirsiniz bu süreçte. Bu dönemde artık bu bir hayal kırıklığı da getirebilir ya da gerçeği duymak, görmek gibi bir gündemi de yaratabilir. Keyifli bir dolunay olsun sizler için de. Sizin dolunayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Yengeç ve yükselen yengeçler on beş Aralık'taki dolunay sizlerin on ikinci evinde, arka planda bir evinizde meydana gelecek. Şimdi bilinçaltınız demek ki çok hareketlenecek. Gizli saklı şeyler varsa bunlar ortaya çıkabilir. Ya da belki siz gizli saklı şeyler çevirdiyseniz bunlar da e, ortalığa dökülebilir. Dolunayın etkili olduğu günlerde biraz böyle uyku düzensizlikleri yaşanabilir. Rutinleriniz dışına çıkabilirsiniz. Sağlık açısından da hastalıklara biraz açık olduğunuz bir dönemden geçiyor olacaksınız. İşlerinizle ilgili özellikle eğitim, e, yurt dışı bağlantılı işler, görüşmeler vesaire varsa, hani burada böyle tıkanan bazı noktalar varsa artık çözümlenebilir demektir. Özellikle aralığın başından beri, yani aralığın ilk haftası işinizle alakalı nasıl gündemleriniz olduysa bunlarla ilgili bir tamamlanma, bir sonuçlanma yaşanabilir demektir. Bir şeylerin sizin kontrolünüz dışında geliştiğine şahit olabilirsiniz. Çünkü sonuçta arkanızda olan bir dolunay olacak, arka planda bir dolunay. Bazı kaygılar, korkular tetiklenebilir. Sizi ne tetikliyorsa bu süreçte buralara da daha detaylı bakmanızı öneririm. Umarım keyifli geçer. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Aslan ve yükselen aslanlar on beş Aralık'taki dolunay sizlerin on birinci evinde meydana gelecek. Şimdi kariyer, kariyerinizden kazançlarınızla alakalı bazı gündemleriniz burada sonuçlanabilir. Belki belirsizlikleriniz vardı. Geleceğe yönelik planlarınız da belki kafa karıştırıcı, tam olarak hani hangi yöne gideceğinizi bilememek gibi durumlar vardı. Bunların belki çözümlenmeye başladığı bir süreç olabilir. Ancak sosyal çevrenizde bazı arkadaşlıklar, dostluklar ya da sosyal çevrenizle genel olarak alakalı Bir konuda bir tamamlanma, bir bitiş yaşayabilirsiniz. Belki arkadaş çevrenizden biriyle yoğun bir iletişime geçtiğiniz, konuştuğunuz bir kişiyle bir ilişki düşünebilirsiniz. Belki kafanız da karışabilir bu dönemde. Tabii ki geçmişte takılı olduğunuz, takıntılı olduğunuz herhangi bir kişi varsa bu dönemde bu kişiyle de görüşme kararı verebilirsiniz. Ancak hakkında duyacağınız bazı şeyler doğru mu yanlış mı bunu çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü Neptün etkisi sisli puslu bir algı yaratır. Eskiden çok sevdiğiniz, hani böyle uğraşmak ya da işte kafaya e, taktığınız ya sosyalleştiğiniz bir çevrede de e, bunu geliştirmek, belki bunun üzerine bir eğitim almak, işte belki kalabalık gruplarla, ekiplerle üzerinde bir konunun çalışmak da isteyebilirsiniz, bir hobinizin. Dostlarınızla bu dönem çok fazla bir e, yoğun iletişim halinde de olabilirsiniz. Fakat burada duyduğunuz bazı şeyler doğru olmayabilir. Yani dedikodu da yayılabilir. Çok kolay. Buna da lütfen dikkat edin. Keyifli bir dolunay diliyorum. Çok sosyalleşeceğiniz bir dolunay olacak gibi duruyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Başak ve yükselen Başaklar on beş Aralık'taki dolunay sizlerin onuncu evinde meydana geliyor. Sizin için de çok görünür bir dolunay demektir bu. Demek ki bu aralar yaptığınız işlerin daha fazla görünme, ortalıkta olma olasılığı var. Kariyerinizle alakalı bazı kararlar artık alabilirsiniz. Bazı alım, satım, sözleşme, satış, görüşmeler bu dönemde tamamlanabilir, sonuçlanabilir. Bazılarınız için belki kariyerle alakalı bir dönemin tamamlanmasına da işaret edebilir. Bazıları için de bir e, evlilik, bir yer değişimi, ev alım satımlarıyla alakalı da hani böyle uzun zamandır netleşmeyen bir şeylerin netleşmesini de getirebilir. Daha çok böyle kariyer ve evliyseniz belki eşinizin ailesi, evi, bunlarla ilgili bazı alım, satımlar söz konusu da olabilir. Eğer işinizin bir parçası yayıncılıkla, reklamla, satışla ilgiliyse de buralarda yapacağınız belki alışverişlerde de e, konuşmalarda da biraz daha dikkat etmek gerekebilir. Hani çünkü böyle kandırılma, işte kandırma, aldanmalara çok açık olduğumuz bir dönemdeyiz. Nereye ne ödüyorsunuz dikkat edin. Tabii ki ilişkilerle ilgili de böyle evlilikle ilgili de ortaklı iş yaptığımız kişilerle ilgili de bazı konular e, beklediğiniz gibi gelişmeyebilir. Keyifli bir dolunay olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Terazi ve yükselen teraziler on beş Aralık'ta yaşayacağımız dolunay sizlerin dokuzuncu evinde meydana geliyor. Şimdi bu evin konuları çok fazla. E, burası böyle daha çok işte yurt dışı, seyahatler, hukuksal konular, akademik işler, ikinci bir evlilik, eğitim, yayıncılıkla alakalı bir alanı temsil ediyor. Dolayısıyla birçoğunuz bu dönemde aslında belki önceden planladığınız bir yere gidebilirsiniz, bir yere seyahat edebilirsiniz. Bu yurt dışı da olabilir. Uzun süredir vize, pasaport, oturum gibi işleriniz varsa da belki bunlarla alakalı tıkanmış bazı işlemler yoluna girebilir, çözümlenebilir demektir. Bu sıralar hayatta böyle bakışınızı sorgulayabilirsiniz. Tıkandığınız herhangi bir inancınız vesaireniz varsa belki bir eğitim veriyorsunuz, belki siz eğitim alıyorsunuz. Hani çok uzun süredir belki istediğiniz bir eğitimde önünüze çıkması da söz konusu olabilir ya da bir, bir bilginin önünüze düşmesi de söz konusu olabilir.
Gerçekten ufkunuzu açacak bir bilgi de olabilir bu. Bir eğitimde de öğrenebilirsiniz. Belki öğretmede genişlediğiniz, hatta şanslı olduğunuzda bir dönem olabilir. Sadece seyahatlerde biraz böyle daha dikkatli olmanız gerekebilir. Belki daha önce yapılan bir hata ortaya çıkabilir. Bu sıralar sosyal medya ile alakalı aslında işlerinizde daha yaratıcı olabileceğiniz de bir e, süreç olacaktır diye düşünüyorum. Sizi tabii ki biraz böyle zorlandıktan sonra bir şeyleri önünüze getirebilir. Bir konuda belki de hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Keyifli bir dolunay olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Akrep ve yükselen akrepler on beş Aralık'taki dolunay sizlerin sekizinci evinde meydana gelecek. Böyle daha çok parasal konularla, işte vergidir, ödemedir, borçlardır, sigortadır, bunlarla alakalı ya da ortaklı paralar, miras, nafaka gibi gündemleriniz bu dönemde yoğunlaşabilir. Bunlarla ilgili eğer tıkandığınız belki Aralık başından beri konu varsa sonuçlanabilir. Dolunayla beraber çözümlenebileceğini söyleyebilirim. Bu dönem bir şeylere eğer yatırım yapıyorsanız da kandırılma, aldanma, aldatılma gibi konulara da çok açık olduğumuz bir dolunay sürecinden geçeceğiz. Biraz daha tabii buralarda dediğim gibi dikkatli olmak gerekiyor. Sizlerin de bazı korkuları, kaygıları aslında dile gelebilir. Bunları daha fazla konuştuğunuz bir dönemden de geçebilirsiniz. Size birinin eğer bir borcu varsa uzun zamandır belki kapatmasını bekliyordunuz e, ya da gelmesini bekliyordunuz. Varsa böyle bir para belki elinize geçebilir. Kişilerle ilgili de aslında bir konu beklediğiniz gibi gelişmeyebilir. Hatta belki bir kişi sizi bu süreçte biraz böyle hayal kırıklığına da uğratabilir. Bir yalanını yakalayabilirsiniz. O yüzden gözünüzde büyüttüğünüz gibi de olmayabilir bazı kişiler. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizler için de umarım keyifli bir dolunay olur. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yay ve yükselen yaylar on beş Aralık'taki dolunay sizlerin yedinci evinde meydana gelecek. Demek ki sizler için de çok önemli. Çünkü görünür bir evde olacak. yedinci ev aslında ortaklı ilişkiler, ikili ilişkiler, yakın dostluklar, davalar, danışmanlıklarla alakalı, taşınmayla ilgili bir eviniz. Demek ki bu konularla alakalı belirgin etkiler sizleri bekliyor. Uzun süredir takılı kaldığınız bir kişiyle artık bir ilişkide, flörtte, belki evlilikte bir e, tamamlanma yaşayabilirsiniz. Yani çok kafaya taktığınız bir konuyu artık hani bu konunun çözümlenmesi gerekiyor dediğiniz bir konuyu artık halledebilirsiniz. Belki taşınma, işte yerleşme gibi gündemleriniz olabilir. Ancak burada lütfen böyle sözleşmelerinizi yaparken, anlaşırken, imzalarken ekstra dikkatli olmanızı öneririm. Çünkü kandırılma, aldanmaya açık olduğumuz bir süreçten geçiyor olacağız. Sizin için ev, aile konularından yana da bu tip bazı hayal kırıklıklarını ya da yanılsamaları tabii ki getirebilir. İkili her türlü ilişkide de tabii ki Aldanmayı ya da gizli olan bir şeylerin ortaya çıkması gibi durumları da önünüze serebilir. Böyle de bir dolunay. Umarım keyifli bir dolunay süreciniz olur sizler için. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Oğlak ve yükselen oğlaklar on beş Aralık'taki dolunay sizlerin altıncı evinde meydana gelecek. Şimdi sizler demek ki daha çok böyle sağlık konuları, iş hayatınız, iş rutinleriniz, düzeniniz, beslenmeniz, kendi sağlığınız ya da belki ev hayvanınızın sağlığıyla alakalı gündemleri biraz daha yoğunlaştıracak gibi görünüyor. Bu dönem işinizle alakalı bazı değişiklikler belki yapmak isteyebilirsiniz. Kafanıza çok uzun zamandır taktığınız ya da çok uzun zamandır düşündüğünüz bir şeylerin sonuçlandığı, projelerinizin belki neticelendiği birkaç haftadan geçebilirsiniz. Bu dönem gerek iş hayatınızda gerek çevrenizde sizin haberdar olmadığınız, belki fark etmediğiniz ya da arkanızdan dönen e, bir takım işler varsa bunlar da ortaya çıkabilir. Düşünceleriniz sizi bu dönem çok yanıltabilir. Yakın çevrenizden bazı kişilerin de sizin aklınızı karıştırma olasılığı var. Buna da lütfen e, dikkat edin. Bir de işle ilgili de bazı konularda hani belirsizlik, işle alakalı yanlışlıklar, yanlış anlaşmalar, işte sözleşmelerde, görüşmelerde de e, biraz daha gözü açık olmakta fayda var. Yanıltıcı etkilerin çok fazla olduğu bir dolunay demiştim. Sağlık bu dönemde tabii ki çok önemli. Hani eller kollara biraz dikkat etmek gerekir. Biraz da böyle soğuk algınlıklarına karşı tedbir almanız daha iyi olacaktır. Keyifli bir dolunay olsun sizler için de. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kova ve yükselen kovalar on beş Aralık'taki bu dolunay sizlerin beşinci evinde meydana gelecek. Şimdi burası sizler için aslında en başta aşk, ilişkiler açısından önemli. Aralık ayının başından beri belirsiz olan bazı ilişki, aşk ya da çocuklar bağlantılı bazı konularınız varsa bunlarla alakalı bir şeylerin netleştiği bir dönemden geçebilirsiniz. Ancak Neptün etkisinden dolayı kafanızın karışma olasılığı çok yüksek. Aldanmalara, aldatılmalara, karşınızdakini farklı bir gözle görmeye, idealize etmeye yatkın olabilirsiniz. Belki daha önce tanıdığınız bir arkadaşınız, belki sosyal ortamda tanıştığınız bir kişiyle yeniden görüşmek de isteyebilirsiniz. Bu süreçte hatta bu durum sizin için biraz daha dediğim gibi kafa karıştırıcı da olabilir. Sosyal çevrenizde belki biraz daha böyle dikkatli olmanız gerekiyordur. Hani böyle iddialaşmalar, fikir çatışmaları filan onlar olabilir. Yanılsama etkisinin olduğu bir haftadan geçeceğiniz için de dediğim gibi sosyal ilişkilerde, gelecek hayallerinizde de bir şeyler belki henüz beklediğiniz gibi gelişmeyebilir. Keyifli bir dolunay olsun sizler için de. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Balık ve yükselen balıklar on beş Aralık'taki dolunay sizlerin dördüncü evinde meydana gelecek. Sizler için de önemli bir dolunay olacak bu. Birçoğunuz kısa sürede olsa yer değiştirecek gibi duruyor bu dolunayla beraber. Taşınanlar, ev alıp satanlar, yeni kiraya çıkanlar, anlaşma yapanlar bu dönemde çoğalabilir. Ailenizin yanına da tabii ki gidebilirsiniz. Ya da belki bir seyahatten dönüyor da olabilirsiniz. Kendi evinize dönüyor da olabilirsiniz. Bu dönem yolculuklar, seyahatler açısından sadece biraz daha hareketli demek istedim. Fakat biraz yanıltıcı durumlar olduğu için ev alım satım gibi işleriniz varsa ya da belki kiraya çıkıyorsunuzdur. Bu işlerde biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü kandırılma, aldatılma, evle alakalı ya da gayrimenkul işlerinize ilgili bir takım böyle kafa karıştırıcı olayların gündeme gelmesi gibi şeyler söz konusu olabilir. Sadece siz değil, aileniz de bu tip şeylerle meşgul olabilir bu süreçte. Daha dikkatli olun çünkü Merkür de durağan konumda olduğu için belki uzun zamandır hani sonuçlanmasını beklediğiniz bir iş sonuçlanabilir. İşe ara verebilirsiniz veya evle alakalı bir konunun tamamlanması da söz konusu olabilir. Kolaylıkla geçsin bu dolunayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.